Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün thehunter Call of the Wild'da kaz avlayacağız. Videoya girerken zaten kazlar iniyordu. Ben de onları yanıma çağırayım dedim. O esnada çağırdım ve avlanmaya bu şekilde başlamış oldum. Sanırım 3 tane vurduk. Hemen gidip bakalım. Hiç bakmadım. Bu kazımız güzel değil. Silver Throat puanına sahip Grey Brown deri renginde. Hiçbirine bakmadım. Dediğim gibi videoya girerken denk geldiler. Bu yüzden de güzel olmalarını pek beklemiyorum. Aa, burada 2 tane vurmuşuz. Aa, ben bir tane gördüm. Brown hibrit deri renginde Silver Throat puanına sahip. Önemli değil. Buna bakalım. Grey Brown deri renginde Silver Throat puanına sahip. Yine önemli bir kaz değil. Bu kazımıza bakalım. Grey Brown deri renginde Silver Throat puanına sahip. Yine güzel bir kaz değil. Hepsi de aynı oldu. Yenileri geliyor. Ben biraz daha yavaşlayayım. Hala sakinlerken ben yavaştan gideyim. O yerdeki zımbırtının adını unuttum. Ona yatayım. Yerdeki yatağa yatayım diyeyim ben. Alert olmuşlar. Bundan sonra yere yatacağım. Siz iniyor musunuz? Alarm mı? Hareket etmeyeceğim. Şu anda hareket etmeyeceğim. Sanırım kaçıyorlar. Evet, onlar kaçtı. Biz yenilerini çağıralım. Yakına indi. Çok yakın. 2 tane yedin. Düş artık. Sanırım düşer ve Silver'a benziyor. Ve düştü. İlk kazımıza geldim. Silver Throat puanına sahip ve Brown hibrit deri renginde geçiyorum. İkinci kazı bulamadım. O yüzden geri dönüyorum. Yanımda da köpek yoktu. Zaten Silver'a da benziyordu. O yüzden onu bıraktım. Evet, yeni kaz sürümüz indi. Yine aralarında pek değerli bir şey görmedim. Hepsi insin, ondan sonra sıkmaya başlayacağım. Pekala.
Mermi bitti. <laughs> Silah değiştireceğim. Değiştiremiyorum. Hadi. Hayır, vuramadım. Pekala, biz yerdekileri toplayalım. İlk kazımız yine Silver Trophy puanına sahip ve Grey Brown renginde bir dişi. İkincimiz de aynı şekilde tıpatıp aynı. Üçüncüye geldik. Bu daha da kötüsü. Grey Brown deri renginde bir dişi yine fakat bronz trophy puanına sahip. Şu anda kullandığım tesisatları merak edenler için tesisatlarım burada. Bazılarınız çok soruyor, o yüzden cevaplayayım dedim. Hazırda yenileri geliyorken bunu da cevaplamış, aradan çıkartmış oldum. Herhangi bir özel bir hayvan görmüyorum. 5-6 var. Onların gold olma ihtimali yüksek. Geri kalanı gerçekten çok kötü. 50 metre buradan oraya yeter. Hepsi kötü olduğu için diğerlerinin inmesini beklemiyorum. Çabuk çabuk çabuk. Yok, hayır. <clears throat> Onu vurmama imkan yok. Yani o sürü içerisinden iki tane vurmuşuz. Bu biraz kötü. Senin rengin ne? Yok, brown hybrid. Önemli bir deri rengi değil. Yine Silver Trophy puanına sahipti. Sanırım aynı şekilde evet, brown hybrid deri renginde bir dişi Silver Trophy puanına sahip. Bu sefer farklı bir yerdeyim. Yattığım konum hemen şurada. Yetişemedim açıkçası. Bunları da korkutmak istemedim. O yüzden bu sefer buradan sıkacağım hayvanları. 4-6 pek iyi değil. Başka bir hayvan görmüyorum. Yani görüyorum fakat ya uzaktalar ya havadalar. Çıkmadı şeysi. Pek bir şey görmüyorum. O yüzden şuna sıkacağım. Umarım diğerleri kaçmaz. Çünkü uzaktan geliyor sesler. Şu kaçmış olabilir. Henüz alert kaçmamış. Uzaktan şu taraflardan da bir ses geldi. Bir dakika, onlar kaçıyor mu?
Gidiyorlar. Gitmişler. Silah 100 metredeydi. Buradan oraya 100 metre yoktu. O yüzden biraz altına sıktım. Silver Trophy puanına sahip Grey Brown deri renginde bir erkeğimiz. Tam da sol akciğere denk getirmişiz. Tabii önemli değil. Yeni kazlarımız geldi. Birkaç taneler henüz. 5-6. 5-6. Diğeri de sanırım 5-6. Yani silver da olabilirler. Gold da olabilirler. Şuradan yeni kazlar geliyor sanırım. Hayır, spotlanmıyorlar. Az önce bir yere bir kaz indi. Fakat görmedim. Onu gördüm. Ben şunu alayım elime. 100 değil 50 metre. Diğeri. Vurdum. Güzel. Son mermiyle vurmuş oldum. Hemen mermi alayım ve onlara bakmaya gideceğim. Pekala, mermileri aldım. İlk vurduğuma geldim. Silver Trophy puanına sahip Grey Brown deri renginde. Grey Brown deri renginde Silver Trophy puanına sahip. Zaten önemli olduklarını düşünmüyordum. Dediğim gibi 5-6 muhtemelen Silver'dır. 6.8 ve yukarısı Gold oluyor. O yüzden büyük ihtimal zaten Silver'lardı ve öyle de oldular. 4 kan. Halbuki tek mermi değdirdim. Üçüncü kazada geldik. Grey Brown deri renginde Silver Trophy puanına sahip. Bu sefer erkek. Ama önemli değil. Bir tane mi? Gerçekten mi? Deminden beri sizi bekliyorum. 10 dakika oldu. İniyor. Sonunda. Nerede? Ha. Hemen gidip alalım. Brown hibrit deri renginde Silver Trophy puanına sahip bir dişi. Birkaç yeni ördeğimiz geldi. Hemen trophy puanlarına bakıyorum. Ördek dedim pardon, kaz. Hiçbiri özel değil. En fazla 5-6 var. Ha, burada iki tane daha var. Onlar da özel değil. Çok yakınsın ama yok artık. Sizi uzak deneyeceğim. Kaybettim. 150 metreye çekiyorum.
Yok, hayır. Vuramadım. Sen ne alaka ya? Grey Brown deri renginde Silver Trophy puanına sahip de yani. Sen niye o kadar yakına indin ki? Pekala, bugünlük avımız bu kadar olsun. Farkındayım, bugün hiç güzel avlanamadık. Yani bir tane gold bile vuramadık. Özellikle de kaz avında. Fakat karşıma çıkanlar buydu. Yani benim şansım gerçekten bugün çok kötüydü. Kendinize iyi bakın. Oyunları sevin.